Sevgili bahiseverler, değerli canlıcılar, ben Göktürk Erdem. Bugün yine sizlere köşe vuruşlarından köşeye döndürmeye geldim. Bugün sizlere yarın oynanacak olan Konyaspor Fenerbahçe, Antalyaspor Pendikspor, Crystal Palace Manchester United, Salernitana Atalanta ve Lille Lyon maçlarını aktaracağım. İlk olarak ülkemizdeyiz, Konya'dayız. Ee, şampiyonluğun mutlak favorisi Fenerbahçe, geriden gelmesine rağmen her zaman takipçi bir Fenerbahçe. Ee, Konyaspor'a konuk oluyor. Konyaspor'da küme düşme potasının bir iki adım üstünde. Yani bu maça iki takım da mutlak galibiyet parolası çıkacaktır. O yüzden atak başlayacaklarını ve öyle gideceğini düşünüyoruz. İki takımın da kornerlerine baktığımızda dokuz ve sekiz nokta yedi ama e, bu maçta bence standartın dışına çıkacaklardır ve bu yüzden sekiz buçuk üst korner olacağını düşünüyoruz. Ülkemizdeki ikinci maç Antalyaspor Pendikspor maçı. Burada da zaten Antalyaspor'un iyi top oynadığını, Pendikspor'un da küme düşme potasından çıkmak istediğini ve her maça galibiyet parolası çıktığını biliyoruz. Ve iki takımın da yine ortalama kornerlerine baktığımızda on buçuk ve dokuz buçuk. Yine biz burada garantiye giderek sekiz buçuk üst korner olacağını düşünüyoruz. İngiltere'deyiz. İngiltere tek maçımız var. Crystal Palace Manchester United. Ee, yani Crystal Palace zaten orta sıralar. Manchester United'ın şu an bir hedefi yok. Ama iki takımın da yine maç başı kornerlerine baktığımızda ve hem attığı hem yediği kornerlere baktığımızda yüksek. Biz bu yüzden bu maç için dokuz buçuk üst korner olacağını düşünüyoruz. İtalya'dayız. Ee, Salernitana Atalanta. Yani burada zaten Atalanta'yı biliyoruz. Ee, iyi top oynuyor. Avrupa Ligi'nde de yarı finale çıktı Liverpool'u eleyip. Ee, biz burada yine e, iki takımın da korner attığı ve yediği kornerlere baktığımızda ortalama bir rakam alarak sekiz buçuk üst korner olacağını düşünüyoruz. Bugünün son maçımız Lille-Lyon. Fransa'da iyi oynayan iki takım. Lille, Lyon zaten eski günlerine dönmek istiyor. Lille de zaten yine iyi takım, iyi oynayan bir takım. Ortalamalara baktığımızda da biz bu maçın yine dokuz buçuk üst korner olacağını düşünüyoruz. Bugünlük de kuponumuz ülkemizden Konyaspor, Fenerbahçe sekiz buçuk üst, Antalyaspor, Pendikspor sekiz buçuk üst olarak kuponlarınızı yazabilirsiniz arkadaşlar. Bugün yine benlik bu kadar. Haftaya yine aynı saatte, aynı şekilde on dokuz sıfır sıfırda görüşmek üzere. Hoşça kalın.